Hepinize merhaba arkadaşlar. Aynen sana da merhaba. Ben şu an Şanslıyı beslemek videosu çekeceğim yani. Biotin pasta yani şundan yalatacağım. Yani böyle bir şey varmış. Hem lezzetli, besleyici, sağlıklı yani yazıyor üstünde. Kedi için tüy sağlığı biotin pasta yazıyor üstünde. Tüy sağlığına iyi geliyormuş, evet. Yani sağlıklı beslenmiş oluyor. O yüzden evet, tüyleri de bayağı çıkıyor ya, tüye iyi geliyor. Onun için babam aldı böyle, işte bundan yalatacağım. Ha Aleyna, bir de şu okul formamı görüyorsan yani neden sandalyenin üstüne koydun diye soruyorsan yani yarın hani okul formasıyla geleceğim yani. Zaten ben kıyafetlerimi okula gideceğim zaman yani yarın falan öyle yani hazır olsun diye sandalyemin üstüne koyuyorum işte, yani öyle yapıyorum Aleyna. Şimdi Şanslı'ya bundan yalatayım. Ha, aklıma şu geldi. Şanslı'ya bundan yalattıktan sonra gel Şanslı. Şanslı'ya bundan yalattıktan sonra başka ne göstereceğim? Söyleyeyim mi arkadaşlar ve Aleyna sen de? Hani karnı günde altıma kot, şort ve üstüme göbeği açık kıyafet giyeceğim yani düşünüyorum ya, öyle hava çok sıcak olursa yani. Pembe renk demiştim ya sana, göbeği açık kıyafet, onu göstereceğim işte. Hem bir de deneyeceğim nasıl oluyor diye yani göstermek istiyorum sana. Sen de şu an merak ediyorsundur tabii, değil mi? Şimdi Şanslı'yı çağırayım, bundan yalatayım. Hadi Şanslı. Pis, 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 pis. Gel. Bakın arkadaşlar, böyle çıkıyor. Pis, pis, pis. Yala bundan. Yala ya. Ya Şanslı. Benim için yalan lütfen, arkadaşlar için ve arkadaşım bir de Aleyna için yani lütfen. Beni kırma. Lütfen. Zorla yalatacağım sana. Yalıyor. Arkadaşlar siz de görün. Aleyna sen de gör. Lütfen Şanslı bak. Beni sinirlendirme. Lütfen. Yala. Bak yalıyor Aleyna ve arkadaşlar. Lütfen yala. Ya yala sana. Şş, bana bak. Nasıl kızıyorum ama Aleyna. Şş. Hayır. Hayır. Yala. Yala bundan. Pis, pis, pis. Yala. Şöyle göstereyim Aleyna. Arkadaşlar. Ha, düşecek tablet şöyle. Şöyle yapayım bir. Hayır.
Bu böyle olmayacak Aleyna. Şöyle yapayım az bir. Üstüme koyayım. Kapağını da bir alayım. Kapağını da alayım. Yanlışlıkla sessiz gene söylemişim. Lütfen şanslı. Seni beslemek istiyorum. Lütfen. Hayır. Yala bundan. Yala. Yala pis pis. Şşş. Çıldıracağım ya. Yala lütfen. Lütfen yala. Pis, pis. Şanslı. Hayır. Pis, pis, pis. Üstüm hep tüy oldu. Şanslı. Hadi. Hadi şanslı. Hadi şanslım. Canım şanslım. Pis, pis. Gel. Gel gel. Gel. Pis, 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 pis. Zorla yalayacaksın bundan. Görün arkadaşlar ve Aleyna sen de. Pis, pis, pis. Yalıyor evet. Kızdığımı anladın değil mi? Ya böyle olur işte şanslı. Yala yala yarasın sana, afiyet olsun. Canım şanslım. Yala evet. Yala yala. Daha istemiyormuş demek, bu kadar yaladı arkadaşlar, evet. Az şurada tüy varmış, alayım. Alayım şunları bir.
Şimdi ağzını kapatayım. Şöyle kenara koyayım bir. Zaten videoyu kapattığım zaman çıkarken alacağım arkadaşlar. Evet Aleyna, sana da söylüyorum, gösteriyorum göbeği açık kıyafeti, yani karnı açık. Bir dakika. Evet Aleyna, karnı açık yani göbeği açık kıyafet işte bu pembe dedim. Yani atlet gibi dedim. Ben şimdi videoyu durdurayım, deneyeyim. Ondan sonra tekrar açıyorum. Giyip başlatıyorum. Evet arkadaşlar, giydim. Evet Aleyna. Hazır mısın? Geliyorum. 3, 2, 1 ve ta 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 tam. Böyle işte Aleyna. Bu kot şortu giyeceğim ve hava bayağı sıcak olsa işte göbeği açık yani karnı açık kıyafet, bunu giymeyi düşünüyorum. Yani bunu giymek istiyorum. Gerçekten bu çok güzel, göbeği açık yani karnı açığı ben çok seviyorum. Arkama da bak. Böyle işte. Nasıl kombinimde, beğendin mi Aleyna? Beğendiysen like atmayı unutma ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Yani başka arkadaşlar için söylüyorum Aleyna senden. Neyse, kombinim de böyle işte. Videom bu kadar Aleyna. Yarın sen de okul formasıyla geleceksin okula, değil mi? Tamam. O zaman yarın sabah okulda görüşürüz. Öptüm seni Aleyna. Bay bay.